Küskünlerin barıştığı, sevenlerin bir araya geldiği rahmet ve şefkat dolu günlerin en değerlerinden olan Kurban Bayramınız kutlu olsun. O T G İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. O T G İnşaat güvencesiyle son teknoloji, birinci sınıf inşaat malzemesi ve işçilikle yapımı tamamlanan Onur Sitesi iki sakinlerine huzur dolu bir hayat sunuyor. Maliyete değil, işlev ve estetiğe öncelik vererek çevre dostu projeleri hayata geçiren O T G İnşaat, nitelikli yapılar ve kaliteli konutlar üretmeye devam edecektir.
Mübarek Kurban Bayramı tüm İslam alemine kutlu olsun. Allah tüm insanlara nice huzurlu ve bereketli bayramlar nasip etsin. Hamit Adın Şelale Beton ve Yapı Malzemeleri. Yarınlarımızın temelini biz atıyoruz. Kalitemiz gücümüzde. Kum ocağı işletmesi, hazır beton, taşımacılık, nakliye ve inşaat taahhüt hizmetleri yapan Şelale Beton ve Yapı Malzemelerini sektörde farklı kılan, araştıran ve yeniliğe açık bir şirket kültürüne sahip oluşudur.
Tüm Balıkesirlilerin ve İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz. Erdem Aydın İnşaat. Balıkesir'de pırlanta gibi bir proje yükseliyor. Türkiye Finans İşbirliği ile uygun ödeme koşullarıyla siz de karlı bir yatırım yapın. Balıkesir'in ilk rezidans projesinde yerinizi alın. Kurumsal işletim sistemiyle işletilecek olan rezidansla ihtiyaçlarınıza cevap verecek her ayrıntı sizin için düşünüldü. Erdem Aydın, Pırlanta artı bir rezidans apart proje, irtibat telefon sıfır beş yüz kırk dokuz üç yüz doksan sıfır dört.
Hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların bertaraf olduğu Kurban Bayramı'nın yaşadığımız tüm sorunları alıp götürmesi dileğiyle tüm dost ve müşterilerimizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Mehmet, Metin ve Melih Karakuş, Karakuş Çiftliği ve Öz Karakuş İnşaat.
Kurban Bayramı'nın öncelikle milletimize, İslam alemine ve de insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Sevgi dolu nice bayramlara erişmeniz dileğiyle mübarek Kurban Bayramınız kutlu olsun. Özkan Savran, Savran İnşaat. Siz sadece hayal edin. Kalite ve sağlamlığıyla inşaat sektöründeki lider firmalar arasında yer alan Savran İnşaat, sadece bina değil, güven de inşa ediyor. Sizlere yaşanabilir alanlar yaratıyor. Savran İnşaat, Atatürk Mahallesi Şoförler Derneği altında.
Bayramlar, milli ve dini duyguların, inançların, örf ve adetlerin uygulanıp sergilendiği, bir toplumda olma şuurunun şekillendiği ve kuvvetlendiği günlerdir. Hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmek dileğiyle Kurban Bayramınız kutlu olsun. İnşaat Mühendisi ve Müteahhit Yusuf Üç Doruk. Doruk İnşaat, Anafartalar Caddesi, Bozok İşhanı, numara bir Taksim üçte. Telefon iki yüz kırk beş elli altı seksen üç.
Tüm dost ve müşterilerimizin Kurban Bayramı'nı kutlar, sağlık ve esenlik içinde bir bayram geçirmenizi dileriz. Nadir Köse İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. bin dokuz yüz doksan dörtten beri Nadir Köse İnşaat, projelerinde tutarlı ve profesyonel çözümleri yüksek kalite standardıyla kurulduğu ilk günden beri Balıkesir'e artı değer katmaya devam ediyor.
Kentimize hizmet vermenin gurur ve mutluluğuyla Kurban Bayramınızı kutlar, iyilik ve güzellik duygularının bütün bir yıl güzel şehrimizi ve güzel vatanımızı kuşatmasını dileriz. Şakir Aksu İnşaat Limited Şirketi. Güçlü mali yapısı, köklü deneyimi ve saygın kurumsal kimliğiyle Şakir Aksu İnşaat, projelendirmeden anahtar teslimine dek uzanan sürecin her aşamasında uluslararası standartta hizmet sunmaktadır. Hayata değer katan projelerin mimarı Şakir Aksu İnşaat Limited Şirketi, Anafartalar Caddesi, Onay İşhanı Kat beşte.
Kentimize hizmet vermenin ve kent halkıyla yaşıyor olmanın gurur ve mutluluğu içinde tüm Balıkesir halkının ve müşterilerimizin Kurban Bayramı'nı kutlar, daha nice bayramlara sağlık ve huzur içinde kavuşmalarını dileriz. Zemar, Zemin Araştırma ve Sondaj Hizmetleri Anonim Şirketi.
Zamana ve mekana sığmayan bir bereketle bereketlenmek ve bağışlanmış olmanın o şerefli makamına erişmiş olmak temennisiyle tüm İslam aleminin ve Balıkesir halkının mübarek Kurban Bayramı kutlu olsun. Tarık Boran, Elta İnşaat Peyzaj. Çevre düzenlemesi, otomatik sulama sistemleri, proje ve uygulama, bahçe bakımı ve ahşap saksı, çiçek ve bitki teminiyle Elta İnşaat Peyzaj, Ege Mahallesi, Ekmekçi Sokak, numara kırk üçte.